Kıymetli arkadaşlar, 11 ayın sultanı olarak tanımladığımız Ramazan ayı gelmiş bulunmaktadır. Allah bu ayı hem bizler için hem de alem İslam için hayırlara vesile eylesin. Bütün Müslümanlar için Ramazan ayı aslında bulunmaz bir fırsattır. Şu cihetten bulunmaz bir fırsattır. Hani Allah bizi affeylesin. Böyle günahlarla dolu, ahir zaman fitnelerinin yaygınlaşmış olduğu bir zamanda yaşıyoruz. Toplum hayatına giren insanlar isteyerek veya istemeyerek değişik şekillerde günahlara duçar olabiliyorlar. Bu günahlardan kurtulmanın veya bu günahları affettirmenin en büyük yolu bu Ramazan'ı ne yapabilmek, değerlendirebilmektir. Bakın, Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam Hudeybiye müsalahası sonrasında Medine'ye dönerlerken sahabelere şöyle bir söz söylemiş. Bu gece bana öyle bir sure indirildi ki bu sure bana dünya ve içindeki her şeyden daha sevimlidir buyurmuş. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam niçin böyle söylüyor? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a nazil olan sure Fetih Suresi ve Fetih Suresinin başında da Allah'ın Peygamberimizin geçmiş ve gelecek bütün günahlarının affedildiği buyurulmaktadır. Şimdi dünya tarihinde geçmiş ve gelecek bütün günahlarının, bütün hatalarının, bütün kusurlarının affedildiği tek şahıs Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam'dır. Peki bir Müslüman olarak biz de geçmiş ve gelecek bütün günahlarımızı affettirmeyi arzu eder miyiz? Herhalde her Müslüman buna evet diye cevap verir. Bakın, Ramazan öyle bir aydır ki bizim geçmiş ve gelecek bütün günahlarımızın affına vesile olabilecek bir aydır. Bakın, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuşlar ki: Men sâme ramadâne imanen ve ihtisaben gufira lehu mâ tegaddeme min zenbih. Ve men kâme leyletel kadri imanen ve ihtisaben gufira lehu mâ tegaddeme min zenbih. Yani kim Ramazan'ın faziletine iman ederek yapmış olduğu şeylerin de Allah katında sevaba dönüştürüleceğini hesap ederek Kim Ramazan ayında oruç tutarsa bu onun geçmiş günahlarının affına vesile olabilir. Ve yine kim Kadir Gecesi'ni, bakın Kadir Gecesi'nin faziletine inanarak yaptığı şeylerin Allah katında sevaba dönüştürüleceğini de hesap ederek Kadir Gecesi'ni ihya ederek geçirirse onun da geçmiş günahları ne yapılabilir? Affedilebilir. Bu hadis-i şerif İmam Buhari'nin Sahih adlı kitabında geçmektedir. Bakın bu Ramazan ayının her bir gününü, bakın her bir gününü bir Kadir Gecesi düşüncesiyle geçirmemiz ve elimizden geldiği kadar orucumuzu tutarak, akşamları da teravih namazlarını kılarak, elimizden geldiği kadar bu ayı değerlendirmeye çalışarak bütün geçmiş günahlarımızı affettirebiliriz. Ama tabi bunun kadrini, bunun kıymetini bildiğimiz takdirde. Bazı rivayetlerde bu hadisin devamında şu ekte olduğu söylenir. Ve ma taahhara, yani bir insan Ramazan ayında oruç tuttuğu takdirde Allah'ın rızasına, hoşnudiyetine de mazhar olursa bu adamın geçmiş ve gelecek bütün günahları affedilebilir. Öyleyse bize düşen vazife bu Ramazan ayının bir ganimet olduğunu bilmek, kadrini bilmek, kıymetini bilmek, elimizden geldiği kadar değerlendirerek bu ayı ibadetlerle geçirmeye çalışmamız lazım gelir.